Herkese yeniden merhabalar. Bugün arkamdan ve başlıktan da anladığınız üzere bir alışveriş videosu çekeyim istedim. En çok izlemeyi sevdiğim ve en çok da çekmeyi sevdiğim videolardan bir tanesi. Burada gördüğünüz her şey üç dört ay içinde aldığım kıyafetler. Yani bu karantinanın içinde aldığım kıyafetler olduğu için size de paylaşmak istedim. Çünkü hani gerçekten birçoğunu daha hala hiç giyemedim ama son bir haftadır da bir şeyler aldım. Onları da ekledim. Onları da size göstereceğim. Daha da fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Suyum da burada ama. Çünkü hava çok sıcak. Bu videoyu ayakta çektiğim için bir tık zorlandım sanki. Oturarak bu iş daha kolay oluyormuş ama hmm, bilmiyorum. Ayakta çekmek istedim bu videoyu. Neyse hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak neyden başlasam acaba? İlk ayakkabılardan bir başlayalım. Aynen. İlk daha bu dün geldi kargosu. Böyle bir Bershka'dan bir topuklu ayakkabı almıştım. Bundan başlayalım. Bununla yapmak istediğim çok güzel bir kombin var ve böyle elbiselerimin altına falan da güzel olacağını düşündüğüm için bunu aldım. Bu yüz otuz liradan yüz liraya düşmüştü. Böyle sivri topuk ama sadece şeyini sevmedim. E, mantıken aslında şöyle düşünerek aldım bunu. Hani bu tarz ya. E, bunlar böyle yolda yürürken falan hani çok böyle taşların arasına girmiyor bu şekilde olduğu için. Ama sivri topuk evet daha güzel duruyor ama sivri topuk yürürken işte her yere takılıyor, hep bir şeyler oluyor. Sonucu e, şu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle hep yoluk yoluk oluyor. O yüzden ben bu yolukluğu <laughs> sevmiyorum. E, genel olarak çünkü topuklu ayakkabıda yürümek zaten zor. Bir de böyle bir yerlere girince çok daha zorlanıyorum. O yüzden bu şekilde alayım bu, bunu dedim. Hani şu arkadan bakışı da çok hoşuma gitmedi ama şöyle yandan ve önden çok güzel bir ayakkabı. Dediğim gibi yüz liraya da düşmüşken alayım dedim. Bershka'dan otuz sekiz numara benimki. Sonra bir ayakkabı daha aldım. Bunu karantinanın işte bu koronanın daha ülkemize daha yeni geldiğinde işte daha dışarı çıkamadığımız zamanlar aldığım bir ayakkabı. Bunu da yine çok büyük bir indirimden almışım. Snacksup'tan mı aldım bunu? Galiba Snacksup'tan almıştım. üç yüz liraya düşmüştü. Normalde bu Air Force'ların fiyatları genelde beş yüz falan ama üç yüz liraya düşmüştü. Zaten sadece bir kere giyebildim bu arada bunları. Ama güzel, rahat ve üç yüz liraya aldım bir ayakkabı. Dediğim gibi bunu üç ay önce ya da dört ay önce falan almıştım. Bir videomda da göstermiştim hatta bunları. Güzel, üç yüz liraya aldığımı düşünüyorum. Ben genelde basic ve daha böyle sade kıyafetler almayı seviyorum. Artık beni tanıyanlar tanımıştır bence. Ee, böyle Zara'dan be, e, kırmızı bir tişört almıştım. Böyle crop bir tişört. Güzel. Bunun siyahı, beyazı, e, birçok rengi var. Ama ben kırmızı alayım dedim. Çünkü bana hep kızıyorsunuz ya siyah beyaz giyiyorum diye. Ben hani böyle bir şey alayım dedim. otuz lira gibi bir fiyatı vardı. Bu da bayağı bir eski aldığım kıyafetlerden. Bu arada bazılarını burada sağımda ya da solumda göreceksiniz üzerimde. Üşenmezsem eğer <laughs> çekeceğim. E, sonrasında böyle Bershka'dan yine bir pantolon aldım. Bunu da hala giyemedim bu arada. Şöyle anladınız mı bilmiyorum ama yana koyarım fotoğrafını. otuz dört beden aldım. Bu geldiği gibi böyle biten pantolonlardan bir tanesi oldu. O yüzden böyle bir Sinirlerim bozuk. Aslında mankendeki beden otuz altı idi ama ben neyime güvenerek otuz dört aldım acaba? otuz altı alsaydım çok çok daha istediğim gibi duracaktı biliyorum ama otuz altısı yoktu ve şu anda da hiçbir yerde yok bu pantolondan. Ne online'da ne mağazalarda hiçbir yerde yok. Hala bekletiyorum. Hala etiketi üzerinde iki yüz liraydı bu arada. Bana bir tık dar oldu sanki. Aslında bu böyle popodan falan çok güzel oldu ama yani ben bir tık daha bol salaş dursun istiyordum. Tam öyle olmadı. Bilmiyorum. Bu hala bekliyor. Belki bu arada diyete başlayacağım demiştim. Başladım ama bir yazlığa gittik geldik. Mahvoldu diyet. Yani diyet miyet yalan oldu. Hala başlayamadım. Belki bir tık zayıflarsam çok güzel olur ama neyse. Yine bir pantolondan devam edelim. Bu pantolon da yine Zara'nın bir pantolonu. Hatta şu anda bu pantolon yetmiş seksen liraya falan düşmüş ama tabii online'da bitmişti. Bu arada ben bunu yırttım. Bu şekilde ben yırttım. Yani normalde bu düz siyah bir pantolondu. yüz liraya almıştım. Ama ben bunu yırttım. Üzerimde göstereceğim şuralarda falan. Kendi kendime kestim ve daha güzel olduğunu düşünüyorum. yüz liraya aldım ve kestim. Dediğim gibi Zara'dan. Bunu çok yeni aldım. Daha bir iki kere falan giydim. Zaten kaç kere dışarı çıktık ki. Ve yine Zara'dan gitmek gerekir. Bu birazcık kırışık ve kirli. Bunu kirliden aldım. Kirli sepetinden. Böyle otuz liraya bir crop aldım. Gerçekten çok güzel bir crop. E, rengi falan mükemmel. Bir de benim bunun bir tane Air Force'larım var. Bu tarz, bu renkte böyle çok hoşuma gidiyor. Onunla çok güzel uydu. Bunu da dediğim gibi aldığım gibi giydiğim ürünlerden bir tanesi. otuz liraya çok çok da iyi ama şu an stokta yok diye biliyorum ama bayağı güzel. Eğer bulursanız alın derim kesinlikle. Bunu direkt yere atayım çünkü kirli. Yine bir cropla devam etmek gerekirse benim her sene mutlaka aldığım şeylerden bir tanesi bunlar. Çünkü hani en çok bunlara giyiyorum. Her şeyin üstünde çok çok güzel oluyor. O yüzden çok kullanışlı. Siyah ve Bershka'dan bir crop aldım. Sanırım otuz beş ya da kırk lira gibi bir fiyatı vardı. Böyle klasik, gösterecek bir şeysi yok. Bunun yine aynısını aldım. Bu da birazcık kırışık çünkü bunu da yine askıdan yıkanmıştı, askıdan aldım. Geldim. Hiç sevmem böyle karışık kıyafet göstermeyi ama vallahi bu videoyu artık çekeyim istedim. Çünkü en son çanta koleksiyonum videosu çektiğimde bunları gösterecektim size. Ama o hep bir şeyler oldu, çekemedim. Ama daha iyi oldu. İçine başka şeyler de eklenmiş oldu. Daha fazla ürün göstermiş olacağım. Neyse, bunu da Bershka'dan aldım. Az öncekinin aynısı. Zara'dan bir elbise aldım. Daha hiç giyemesem de. Böyle bir elbise. Bu da bu arada yüz liraya almıştım bunu. İndirimdeydi ama şu anda yine indirime girmiş. yetmiş liraya gibi bir fiyatı var. Ama bulabilene ben hmm, hiç görmedim açıkçası online'da. Bu da yine yüz liraydı. Ne kadardan düşmüş? yüz seksen dokuz liradan yüz liraya düşmüştü. Ben öyle aldım. Ben bunu mesela şu ayakkabılarla ya da mesela topuklu ayakkabılarla giymeyi düşünüyorum. Çok çok güzel oluyor. Bir kombin yaptım. O kombine yakında bir Instagram'a da fotoğraf atarım. Güzel bir elbise. Hem klasik hem sporlaştırılabilecek bir şey bence.
Evet ve sonrasında <laughs> bana böyle bayağı sorun oldu bu e, eşofmanı. Bu eşofman bir Instagram sayfasından aldım. Şuralara bir yerlere ekleyeceğim bu arada. Bir tane fotoğrafım var, onu da eklerim. Çok güzel. Ben bunu ilk gördüğümde hani çok beğendim. Çok dışarıda satılan ürünlere göre daha farklı bir eşofmanlı. Böyle nalmatçalı mı desek, inek desenli mi desek öyle bir şey. Çok güzel. Hemen böyle giyiyorsun, çıkıyorsun. O tarz bir eşofman bence. Çok hoşuma gitti. Bunu yüz altmış lira gibi bir fiyatı vardı. Öyle bir şey aldım. Benimkisi medium ama ben bunu söktüm ve tekrardan bir lastik taktım. Birazcık daha daralttım. Çünkü small bedeni asla yoktu. Hala da bakıyorum yok. Ama güzel bir şey. Bir de tasarım denilebilir mi buna bilmem ama hani böyle yeni yeni işler yapan gençlerin bir markası galiba. Öyle güzel bir marka. Bu arada Instagram sayfalarında da hemen böyle geri dönüş de yapıyorlar. Onu da çok sevdim. Bu arada bunu da göstereyim. Bunu eğer çanta koleksiyonu videosunu izleyen varsa görmüşsünüzdür mutlaka. Bunu da yeni aldığım parçalardan bir tanesi. Bu da Zara'dan. Çok sevdim ve hani iki haftadır dışarı çıkarken hep bunu takıyorum. Üzülüyorum da beyaz olduğu için bir şey olur diye iki yüz otuz liraya aldım bunu. Böyle çok güzel bir çanta. Şöyle yakından göstereyim size. Bayağı güzel. İçi de çok büyük. Bayağı da bir şey alıyor. Bir de bir aksesuar aldım. Bu kemerleri herkes biliyordur bence. Bershka'dan aldım bunu. Bu Bershka'da yüz yirmi lira gibi bir fiyatı vardı bu kemerin. Şöyle göstereyim. Anladınız bence siz. Ama yetmiş liraya düşmüştü. Bunun bayağıdır indirime girmesini bekliyordum ama girmiyordu. Girmişken de alayım dedim. Bence yetmiş lira da çok bu kemere ama olsun. Bu arada hemen şurası da ah, hiç takmadım ama şurasında böyle bir delik oldu. Yani taşı düşmüş. Beni üzdü ama yapacak bir şey <laughs> yok. Neyse, buna güzel bir kemer. Bazı pantolonlarımla ya da elbiselerimle güzel olacağını düşündüm. Aldım. Yine indirimdeydi yani. Ve son olarak şöyle geçen gün bir Zorlu'ya uğradım. Bayağıdır alışveriş merkezine falan gitmiyorum bu arada ama orası hani daha açık bir A V M olduğu için, bir de arkadaşım çalıştığı için bir gideyim dedim. Şöyle bir eşofman vardı. Bu eşofmandan alayım dedim. Ama orada giymek yasak olduğu için zaten yani giymeyi de tercih etmezdim açıkçası. Şöyle baktığımda hani dedim ki X small bana olur ya hani diye düşündüm ama Buse'cim hiç kendini tanımıyorsun. <laughs> Yani tabii ki küçük oldu bana. Small'unu almam gerekiyormuş. E, etiketi falan duruyor. Fişi de var e, yanımda. Bunu değiştireceğim en yakın zamanda ama güzel bir eşofman bence. yüz liraydı bu arada bu da ama dediğim gibi değiştireceğim. Ve son olarak da üzerimdeki şu büstiyerden bahsedeyim. Bu da yine Zara'da belki göreniniz olmuştur. Zara'dan aldığım bir büstiyer. Ee, böyle güzel bence, yazın falan böyle çok güzel olur. Özellikle gömleklerin altına falan çok rahat. Ee, birazcık sadece biraz fazla <laughs> crop.
Ama güzel. Birazcık daha zayıflarsam, şu midem birazcık daha eritirsem çok çok daha güzel olacak tabii ki. Bunun farkındayım. Beni linç sakın etmeyin. Ee, bunu da yeni aldım. Bunu otuz liraya aldım Zara'dan. Bunu işte Zorlu'ya gittiğimde almıştım. X small bu arada bu ama X, X, X small almışım çünkü gayet güzel. Ee, hem altına böyle sütyen falan da giymeye gerek kalmıyor. Bu benim için çok çok daha artı bir şey. Neyse, bu gömleği de mutlaka soracaksınız biliyorum ama bu gömleği yeni almadım. Çok eski bir gömlek. üç dört sene önce aldım bu gömleği. Bunu da H and M'den almıştım. Bu ara birazcık daha bunun kalınlığını arıyorum. Beyaz gömlek. Bu ara her kime sorsam beyaz gömlek arıyor ama kimse bulamıyor. Gerçekten de yok bu arada böyle tam istenildiği gibi. Biraz fazla böyle hmm, yumuşak mı denir? Fazla böyle hafif bir kumaşı var. Ben birazcık daha böyle sert, daha tok duracak bir şey arıyorum. Neyse öyle. Dediğim gibi bu ara yap-, yapacağım yine birkaç alışveriş daha var. Yine almak istediğim şeyler var. Malum yaz geldi. Böyle sandalet almak istiyorum. Şort almak istiyorum. Böyle elbiseler almak istiyorum günlük giymek için. Onları da yine size video olarak çekerim zaten. Bu böyle karantina videosu olarak çekmek istemiştim. Daha geç bile kaldı bu videoyu çekmek için. Bunu hemen editleyip hemen yarına umarım yetiştirebilirim. Normalde bu çanta koleksiyonum videosunu çektiğimde aslında yayınlayacaktım. Ama neyse bir türlü çekemedim. İşte şimdi çektim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Siz hangi parçayı daha çok beğendiniz? Bunları da aşağı yazarsanız çok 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 sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hey.